İyi günler. Ninem Kokulu Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnabahar turşusu yapacağım. Karnabahar turşusu için bir küçük karnabaharı yıkayıp böyle dal dal ayırdık. Yarım çay bardağı elma sirkesi, ev yapımı veya organik olmasına özen gösterirseniz iyi olur. Bir yemek kaşığı kaya tuzu, bir baş sarımsak, iki tane dış kabukları alınmış, doğranmış havuç, bir litre sıcak su ve yarım demet maydanoz. Şimdi turşumuzu yapmaya başlayalım. Kavanozumuzun altına önce üç dört tane sarımsak koyuyoruz. Sonra karnabaharlarımızı çiğ olacak şekilde haşlamadan içine koyuyoruz. Aralarına renk vermesi için havuç dilimleri koyuyorum. Sonra yine karnabaharla devam ediyorum. Tuzumuzu koyuyoruz. Sirkemizi koyuyoruz. Yarım çay, yarım su bardağı sirke. Sonra karnabaharları koymaya devam ediyoruz. Daha sonra üzerini sıcak suyla dolduruyoruz. Üzerine biraz daha sarımsak atacağım. Sarımsaklarımızı. Bir baş sarımsağın hepsini koydum. Sıcak suyu dökmeye devam ediyorum. Sonra yaklaşık yarım demet maydanozumu ağız kısmını kapatacak şekilde, küflenmesini engelliyor bu özellikle, bastırıyorum. Ve sıcakken ağzını kapatıyorum. Evet, turşumuz hazır. Ninem Kokulu Mutfağımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.